Arkadaşlar merhaba, şu anda görmüş olduğunuz üzere takipçilerim ile vs atacağım. Katılacak olan herkesi bir klana topladım. Görmüş olduğunuz üzere şu anda klanda 16 kişiyiz. Herkes de aktif, yani 12 kişi aktif en azından. İlk olarak bu dev iskelette birinci deprem destesini oynamak istiyorum. Şöyle isteği gönderelim hemen. Bakalım ilk kim gelecek karşımıza. Evet, Cazcuz Umut geldi. Şöyle bol şans diyelim. Bakalım ne oynuyor. Biraz da heyecanlıyım açıkçası. Bugün de fazla Clash Royale'e girmedim. Umarım en iyi oynayışımı yapabilirim. İskeletleri var, hızlı bir deste oynuyor demek ki. Tomruğu sallayalım. Buz ruhunu atabiliriz. Ufak hasarlar bile önemli olabilir. Dev iskeletimizi gönderelim. Top kartını döndürmüş oluyorum hem de. Büyük ihtimalle bu da binici oynuyor. Şimdi dev iskeletin arkasında binici sıkıştırabilirim. Ama küçük prens geldi. O yüzden arkadan kraliçe atmak istiyorum. Büyük ihtimalle de büyük büyüsü yok bunun. Dev iskeletin bombası güzel çalışır şimdi orada. Şöyle goblinleri atalım. Kraliçeyi korumak istedim. Önüne bir de binici atıp süsledik mi 10 numara olur. Bomba kulesi varmış da deprem atmayacağım. Hasar farkında da öne geçmiş ama sırf zehir attığı için yani. Emojileri kapatabilirim şimdi. Veya açık kalsın ya. Topu şöyle attım. Hem madenciyi de vuracak şimdi. Yani madenci vuruşunu yiyelim. Çarpı 1 de hasar yiyebilirim. Önemli olan benim için çarpı 2. Şöyle dev iskeletiyle hemen atak başlatalım. Evet, küçük prensi arkadan attı. Kraliçeyi şöyle en önde kullanabilirim. Büyük büyüsü olduğu için şimdi arkadan atmak istemedim. Evrimli buz ruhum da dönmüş. Bir yetenek basalım. Başka bir kart atar diye düşünmüştüm ben ama atmadı. Hasarda önde olduğuna aldanmayın bu arada. Topu şöyle attım. Binci basabilirim. Bomba kulesi için şöyle bir deprem. Yavaştan ataklarımıza başlayalım biz de. Binici vur bir kere. Dev iskeleti şöyle gönderelim. Büyülü okçusu var mı acaba? Şu an onu merak ediyorum. Okçu kraliçeyi şöyle gönderelim. Küçük prensi öldürelim bir an önce.
Binici döndü, hemen bastım Davis Gate'in arkasına. Son anda bir bomba kulesi atacak gibi. Evet, deprem oraya değmedi ama. Sağ tarafta sanki yetenek basabilirdik ama. Ve Davis Gate atalım arkadan. Yavaştan comeback atmaya başladık. Zaten size söylemiştim. Biniciyi bastım. Evet. Hasar yemedi tabii ki. Bomba kulesini döndürmüş. Kraliçeyi şöyle önde çalıştıralım. Zaten başka seçeneğim yok. Evet, arkaya doğru attım madenci. Güzel. Biniciyi atalım tekrardan. Şöyle bir deprem gönderiyorum. Tomruğu çıktığı için goblinler. Evrimli buz ruhu geldi. Binici döndü. Tekrardan şöyle bir yetenek. Binici bir kere vurdu. Bir kere daha vursaydı güzel olabilirdi. Topu şöyle attım. Madenci gelecek çünkü. Evet, bari madenciyi vursaydım top. Güzel. Tomruğu sallayalım. Binici de bastım hemen döndüğü için. Bomba kulesini oraya atacağı bariz de o yüzden hemen attım. Tomruğu çıktı goblinler. Evet, binici güzel vuruyor. Birazcık da nefesimi tutmuyor değilim. Çünkü sizlerin nasıl oynadığını tam olarak bilmiyorum. Davis Gate atalım. Şu kraliçeyi buradan gönderdim. Küçük prens vuracak yoksa kuleye. Binici döndü. Deprem attım hemen bomba kulesi için. Hadi binici vur kuleye. Topu şöyle atıyorum yine. Hani madenci attığı zaman madenciye de vursun istiyorum. Evet, son 25 saniye kaldı. Madenciyi tutturduk. Şöyle deprem atalım. Depreme dönelim yavaştan. Goblinlerle şöyle attım. Tomruk. Bir deprem daha attım hemen. Madenci gelebilir. Evet, madenciyi de tutturduk. Cazcuz Umut bayağı iyi oynadı açık konuşmam gerekirse. Şöyle iyi oynuyor diyelim. Hemen destemi değiştiriyorum. Sonra diğer isteğimi de atıyorum. Evet, şu anda ikinci isteğimi de attım ve Kerem geldi karşıma. Bu sefer de bir kraliyet devi destesi aldım. Şu anda en iyi ve en güçlü kraliyet devi destesi bu oynanabilecek. Goblin'i bölüyorum hemen arkadan. Kalp emojisi de atalım şöyle. Şövalyeye karşılık atıcı atabilirim. Sol tarafı kitlemiş olurum en azından. Özellikle mezarlık oynamak istemedim ama son maçta mezarlık oynama ihtimalim var. Evet, roket geldi. 1x'te roket atmak ne kadar mantıklıydı tartışılır tabi. Şu an bir kraliyet devi atabilirim.
Umarım savunabilir de maç erken bitmez. Tesla'yı yanlış attı sanki. Logbait oynuyor bu arada. Ya bu kadar erken yakalanmanı beklemezdim. Ama maçı hala çevirebilir. Burada Tomruğu sallıyorum çünkü hani fıçıyı tutabilecek bir sürü kartım var sen. Örneğin Goblin ve Atıcı. Attığım o kartlarda sonradan kontra atağa çıkma imkanı sağlar. Goblinleri bölüyorum tekrardan. Balıkçı atalım ya. En fazla ne atabilir ki? Prenses de tutmuş oldu. Şimdi burada agresif bir kraliyet bir deneyeceğim. Hazır balıkçı var diye. Şimdi şövalyeyi de çekecek. Çete artı buz ruhu yapabilir. Tomruğum hazır. Evet, maalesef erken yakalandı. Tesla'yı da yanlış attı. Bir yandan da hatalarını söyleyeyim. 1x'de çarpı 1'de büyük büyü kullanmak. Onun dışında o Tesla'yı kraliyet evinin içine doğru atması gerekiyordu. Atsaydı kuleye vurmazdı. Buradan da hataları söylemiş olayım. Goblinleri bu arada prenses atabilir diye attım. Evet, alev topunu ben yanlış attım ama doğru atsaydım kuleye vurabilecektim. Üçüncü hatası da büyü fırsatı vermesi rakibe. Şu anlık bu hataları yaptı. Mesela atıcıyı atmışım, niye çete atıyorsun? Bu da bir hata sayılabilir. Tabi heyecan da yapmış olabilir, o yüzden fazla yargılamaya gerek yok. Kraliyet evini basalım. Tesla'yı ortaya doğru atabilir diye şöyle bir balıkçı da atıyorum. Evet, bunu tutturduk. Burada yaptığı bir hata yoktu. Yine büyü fırsatı verdi. Kraliyet evi de kuleye vurdu zaten ama ben yine de alev topu attım prensese. Atıcıyı atalım. Birazcık arkaya doğru gibi attı hissettim. O yüzden Tomur'u birazcık arkadan attım. Evet, biz de iyi oyuncu değilim. Yani buradan zaten çeviremez. Şöyle diğer taşa doğru oynayalım. Tomruğu da atalım. Evet, biz de kalp emojimizi atalım. İsterseniz 3. maça geçelim. Video birazcık kısa olacak gibi, o yüzden 4 tane takipçimi alacağım bu videoya. Evet, şu anda 3. rakibimizi bulduk. Kral isimli oyuncu geldi. Bol şans diyelim. Mezarlık destesi aldım ama buz büyücüsü yerine kraliçe ekledim. Kraliçeyle oynamak istedim. Umarım mezarlık alacağımı tahmin edip yaş cadılı kraliyet falan almamıştır. Veya kıvılcım. Video dışında da deste hazırlayacağımı söyledim. O yüzden mezarlık kalmayacağımı düşünenler olabilir. Birazcık bunu kullanmak istedim. Umarım yaş cadısı yoktur deste. Kraliçeyi şöyle gönderelim. 1x'de büyük büyü kullandı bu da. Hasar yiyeceğiz ama çok pis vurabiliriz dönüşünde. Varil de attım.
Evet güzel. Yavru ejder şu an kuleye vuracak. İyi bari öfke güzel kurtardı. Şimdi Dev Goblin mezarlığı zorlayan bir kart zaten. Hani bunu Siyok bile söyledi. O yüzden bu maç zorlanabilirim. Hele yaş cadısı varsa benim için daha da zor. Bu arada Hacı da beni destekliyor. Şövalyeyi atalım. Mezarlık oynamasay mıydım acaba ya? Çok belli ettim. Yaş cadısı olma ihtimali var ama yine de mezarlık basıyorum burada. Çünkü 6 iksir harcadı. Evet, tam vaktinde köprüyü kesemedi. Yavru ejder köprüyü geçti yani. Rakip eğer arkadan kıvılcım atıyorsa ve siz mezarlık oynuyorsanız böyle köprüden mezarlık basmanız gerek. Rakibin bunu bilmesi gerekiyordu tabii. Şimdi önüne kesinlikle dev goblin atacak. Şöyle bir yetenek basalım. Terse doğru çekelim. Bir varil atalım şöyle. Evet, bravo diyelim. Kıvılcımın kuleye vurması hiç iyi olmadı ama defansım şu an güçlü olduğu için maçı hala buradan çevirebilirim. Zaten 2x benim vaktim. Evet, birazcık vurdu diye fazla agresif oynuyor. Kraliçeyi şöyle gönderelim. Küçük prensi temizlesin. Yetenek basalım ki ölmesin bir de. Evet, yaptığı hata sırf kuleme fazla vurdu diye agresif oynaması. Minyonlar için şöyle bir zehir attım. Yalnız kraliçe yine ölmedi. Yavru ejder de kuleye vurdu. Hani fazla hasar veriyorsanız devamını güzel korumanız gerek. Böyle sırf vurduğunuz diye özgüven gelmesin. Her an her şey olabilir çünkü. Burada övünmek için söylemiyorum bu arada. Ben de böyle hatalar yapabiliyorum tabii ki. Mezarlığı basalım. Varil de salladım. Sanırım maç burada bitti. Evet, iyi oynuyor diyelim. Şu anda beni yenmeye yaklaşan en iyi takipçim Kral'dı. Şöyle kalp emojisini de atalım. İsterseniz hemen son maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldu. Bin Chilling isimli oyuncu geldi. Umarım ismini doğru okumuşumdur. Şöyle bol şans diyeyim. Bu videoda bir tane de Elektro destesi oynamak istedim. Zaten tüm sevdiğim desteleri oynadım. İşte binicidir, mezarlıktır, kral gibidir. Tek Elektro dev kalmıştı. Onu da oynamak istedim. Şimdi atıcımız 3 iksiri yuttu. Atağa çıkıyordu şu an. Valkür ve Prenses büyük ihtimalle Logbait kullanıyor. Şöyle varilimizi atalım. Neden eyvah dedi onu anlamadım. Eğer Rockbait kullanıyorsa gerçekten orijinal, yani nasıl desem, o herkesin bildiği roketli versiyonu kullanıyorsa Küçük Prens'e müdahale edemeyecek anlamına gelir. Bu yüzden Küçük Prens'imi çalıştırmayı deneyeceğim. Yeteneğimizi kullanalım. Daha iyi bir seçeneğim yok burada zaten.
Küçük Prens şimdi şarjlanır, yarasaları da öldürür. Ben burada arkadan elektriğe basıyorum. Çünkü Küçük Prens bana güzel bir iksir karı sağladı. Sağlamaya da devam etti açıkçası. Prenses de attı. Umarım bu maç bu kadar erken bitmez. Biterse bir tane daha maç oynayacağım. Zaten yıldırım atacağım oraya. Felaketi birazcık mesafeli atması gerekiyordu. Bu bir hata sayılabilir bence. Güzel bir yıldırım. Elektroev şimdi doğrudan kuleye gidiyor. Evet, kulesine vuruyoruz bayağı şu an ciddi ciddi. İksirine 1x'te yani çarpı 1'de kontrollü bir şekilde kullanması gerekiyordu. Ben de burada hataları söylerken çok biliyormuş gibi görünebilirim ama yani burada övünmek için söylemiyorum bunları. Yanlış anlaşılmak istemem yani. Tabi bunu da videonun son maçında söylemem ayrı bir ironik. Ben de hata yaptım bu arada. Konuşurken iksir beklettim. Bir yandan da kendi hatalarımı söyleyeyim. Şimdi Küçük Prens kontra atağa çıkıyor atıcı ile. Yeteneği basalım. Hazır atıcımız var. Şöyle önüne elektroya basabilirim. Felaket kulesi atabilir. Barbar varili salladım. Mesela bu güzel bir tahmindi. Okçuları arkadan attım. Rakip savundu ama kontra atağa çıkmak istiyorum. Tekrardan. Atak yapmasını bekleyeceğim. Evrimli okçuları son kez atakta kullanmak istiyorum. Bu yüzden rakibe saldırmasını bekliyorum ama saldırmadı daha. Elektroevi tekrardan bastım. Yapması gereken felaketi sağ kulesine atamayacağım şekilde kullanması gerek. Ve büyü fırsatı veriyor bunu yaparken bir de üstüne üstlük. Bu yüzden de maçı kaybetti tabii ki. İyi oyuncu diyelim. Bu son maçımız olmasın. Bir tane daha maç yapmak istiyorum. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldum. Bu sefer gerçekten son rakibimiz. Bu sefer de oynamaktan en çok zevk aldığım destelerden bir tanesi olan bu güçlü madencili binici deprem destesini aldım. Buz ruhu ile şöyle çekelim terse doğru goblinleri. Fişekçiye atıyorum. Direkt evrimlisini döndürmek istiyorum. Çünkü bayağı bir önem taşıyor defansımda. Evet, alev topu attı. 1x'te bence fişekçi alev topu atmakta sakınca yok. Çünkü 1x'e bedavadan alev topu atıp kuleye vuruyorsun. Tomruğu salladım. Büyük ihtimalle de kraliyet devi oynuyor kendisi.
Goblinleri bölüyorum arkadan. Evet, Kraliyet Devi oynadığını doğruladık. Şöyle fişekçiyi atalım. Kart toparlayıp saldırmasın diye temizlik yapalım. Burada balıkçısı da yok. Bence binici basabilirim. Tomruğu da çıktı. O yüzden araya bir de goblin sıkıştırıyorum. Evet, atıcısı varmış. Ya benim ilk başta oynadığım desteği nasıl tanımam? Ayrı bir ironik oldu. Fişekçiyi korumaya devam. Fişekçi bayağı önem taşıyor. Korumaya hala devam edelim. Tomruğu da şöyle sallayalım. Ya destede zaten temel mantık fişekçiyi korumak. Çünkü tüm defans zaten fişekçiye bağlı. Bu arada bayağı vurdu kuleye. Ben o kadar vurmasını beklemiyordum. Evet, şöyle binici atabilirim. Bu sefer balıkçı ile zaten ana kulesini açar. Neden ana kulesini açmadı? Bence rakibin şu anda yaptığı tek hata ana kulesini açmamak balıkçı ile. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Fişekçiyi arkadan kullanıyorum ki bomba kulesine alev topu atmasın. Kraliyet devi basarsa geçerliydi bu tabi. Güçlü madencim döndü. Elektro ruh gereksizdi. Bunu söylemek istiyorum. Şarj almamıştı bile güçlü madenci. Binici basabilirim burada. Fişekçi fırsatı verir mi? Evet, sonunda ana kulesini açtı. İlk başta galiba istemeden ortaya doğru attı. Evet, sonunda kraliyet devini bastı ama birazcık geç kaldı gibi. Tabi baskılı oynadığım için de pek atması için fırsat vermedim. Bomba kulesini şimdi şöyle dikelim. Elektro ruhu yine gereksiz kullandı. Fark ettiniz mi? Elektro ruhu düzgün bir şekilde kullanamıyor. İlk başta balıkçı hatası yaptı. Onun dışında elektro ruhu düzgün kullanamıyor. Onun dışında pek de bir hatası yok zaten. Bir de benim döngüm daha az olduğu için çok kolay döngü dışı bırakabilirim. Veya benim döngüme yetişemez. O yüzden maçı kazanması da zordu zaten. İsterseniz artık bu saatten sonra depreme dönelim. Çok kolay döndürebilirim zaten. Balıkçı atacak, o yüzden birinci de attım. Balıkçı ile çekmesin güçlü madenciyi. Evet, iyi oyundu diyelim. Bu videomuz buraya kadar olsun. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.